Zaman zaman duyumsuyorum o günleri. Samimiyetle atılan kahkahaların hayatıma kattığı doğallığı ve onun kapıma getirdiklerini. Çok değil, birkaç sene önce arkam dönükken odama annemin girmesi gibi girerdi güneş içeri. Sanıyorum ki yine aynı şekilde aşıyordur pencerelerin mavi jelatinini de gözlerim mutlaka göremez olmuştur. Biliyorum ki şükürsüzlüğün bir perdeyle kapattığı çok fazla şey var. Güneş doğarken gülümser. Ayın ışığı rüyalar üstüme kafes gibi kapandığında usulca söner. Arkam dönükken annem odadan içeri girer. Babam geldiğinde mutlaka yatağımın yanında biter. Sabah olur. Ben yakınırım ama Veysel karanlığı ister ve gülümser. Tutunduklarım da beni tutar. Şiirler ve şarkılar da bana ağlar. Hayat aslında uyum içinde dans eder benimle. Kimse kelimeleri derleyip toplamaz anlatmak için. Sadece karanlık bir saatte sela okunur. Ya da biri önüme konan çorbaya saklar gerçeği. Çaba göstermediğim anda bulur gerçek beni. Belki kalbim tamamen karardığında sağımdaki melekle konuşur durumu düzeltmek adına. Belki biri küfür dilime vurduğunda saksıdaki çiçekleri sular. Eğer etrafımda sızlandığım bir şey varsa diğeri bir şans tanır. Şarkı beklenmedik anda çalar. Belki karşıma yeni bir insan çıkar. Bazen gözlerim bakar ama göremez. Kulaklarım duyar ama anlayamaz. Kimseyi suçlayamam aynadaki yansımamdan başka. Sadece şükürsüzlüğün bir perdeyle kapattığı çok fazla şey var. Buna rağmen o görmem için durmadan çabalar. Güneş yeniden içeri girer. Çiçekler solduktan sonra yeniden göğsünü gerer. Bakıp da görebilene ve azla yetinmeyi bilene cennet olur yeryüzü. Ay kaçsa da yıldızlar aydınlatır gökyüzünü.